Vatan toprağının kutsallığına, devlet kurumunun bekasına, genel hanımefendiler, beyefendiler, çok saygıdeğer konuklar.
Değerli konuklarımız, yüzüncü yıl kutlama etkinliklerimizin ilki olan bu geceye hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi olan Cumhuriyet Halk Partimizin yüzüncü yaşını kutluyor olmaktan dolayı çok gururluyuz.
Abidin al onu arkaya doğru. Merdivenin önünü kapattı. Olmaz abi. Çıkmayın.
Cumhuriyet Halk Partimiz çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet'in partisidir. Barışın, birliğin ve beraberliğin.
Orkestra şefimiz ve koro şefimize Sayın Genel Başkanımız çiçeklerini takdim edecek arkadaşlarım. Orkestra şefimiz Hakan Tepeli ve koro şefimiz Korhan Doğan'a çiçeklerini takdim ediyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Sayın Genel Başkanımızı bırakmıyoruz. Efendim, davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yıl Cumhuriyet Marşı'nın söz yazarı ve bestecisi. Şimdi Bujor Kıyoni'ye plaketini takdim edeceğiz arkadaşlarım lütfen. Şimdi yüzüncü yıl marşını daha gür bir sesle tekrar dinleyebilir miyiz arkadaşlar?
Cumhuriyetimizin bu topraklara kazandığı en büyük kazanım, ilk ondan söz etmeliyiz Sayın Kılıçdaroğlu. Kız çocuklarının okutulmasıdır. Kız çocuklarının okutulması. Bu yüzden yüzüncü yaşını kutladığımız Cumhuriyet'in bayramlarında, Cumhuriyet bayramlarında işte belgeleri şiirinde hicvediyor, yolsuzluğu yazıyor. Ve bu yüzden kellesi gidiyor. Ve ünlü ressam ve sergilenirken biri geliyor diyor ki ya şu şair Nefi tablosunu benim temsil ettiğim insan satın almak istiyor. Bu güzel Anadolu'da, bu güzel topraklarda yüzyıllardır.
Her karış toprağıyla tüm memleketi kucaklamaya başlıyordu. Kurultayında kürsüye gelen Mustafa Kemal bugün hala bize ışık tutan sonsuza dek gizli kalır.
Sayın Kılıçdaroğlu benden rica etti. Dedi ki Sunay Bey sizden ricam e, Cumhuriyet'in ekonomi politikalarından da biraz hikaye anlatabilir misiniz? İşte Sayın Kılıçdaroğlu. Anlatacağım yegane hikaye bayrak. Bayrakla ekonominin ne ilgisi var? <laughs> bin dokuz yüz otuz altı yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkardığı yasayla ilk kez simgesini gökyüzünden alan bayrağımızdaki hilal ve yıldızın geometrik oranı hesaplandı. Zaten geometri kitabında yazan da Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Yani hilal ve yıldızın hangi geometrik düzlemde bir araya geleceği ilk kez bayrak yasasıyla oluştu. Sabit Efendi. Selim Sabit Efendi okullara kara tahtayı da getiren de odur. Derslerde harita kullanımını başlatan Sayın Genel Başkanım. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda ne demiş biliyor musunuz? Da Reşit Galip işte. Kütüphaneye geri geliyor. Ne yapıyorsun çocuk? Efendim, kitaplarınızı hazırlıyorum, karton kutulara koyuyorum. Yarın İstanbul'a götüreceksiniz. Bir tane asker, askerlerin ellerinde tahta sandıklar. Mustafa Kemal Atatürk.
Halk Fırkası adıyla siyasi bir fırka kurmak niyetindeyim diyerek ilk kıvılcımı yakıyor.
Faşizme geçinin üstüne çıkaracağız.
Edirne'den Ardahan'a, Sinop'tan Hatay'a biz yarın da geçmişin mirasıyla yeni yüzyıla. Cumhuriyet Halk